Efendim merhaba, gündemdeki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup konuşmaları gerçekleştirildi. Grup toplantıları vardı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Meclisin yeni yasama yılı açılış töreni sonrasındaki ilk grup toplantıları gerçekleştirilecek bu hafta ve Milliyetçi Hareket Partisi grubu toplandı. Grupta M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir konuşma yaptı. Bahçeli'nin gündeminde üç ana konu vardı. Sayın Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclisin açılış özel toplantısına katılmamasını eleştirdi. Ayrıca Gazze'ye değindi, İsrail'in mezalimine değindi ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli terörist başı Abdullah Öcalan'a seslendi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yeni yasama yılının ilk grup toplantısında konuştu. Bahçeli konuşmasında yeni yasama yılının açılış oturumuna katılmayan Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi boykot ve protestolara sahne olacak, ucuz ve uçuk ayak oyunlarına alet edilecek, egoları şişkin, hırs ve ihtirasları kabarık siyasi tüfeylülerin tahrip ve tahriklerine maruz kalacak bir yer değildir. Yeni yasama yılının açılış oturumunda sudan bahaneleri ileri sürerek katılmayan Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasına tahammülsüzlüğün yanında aziz milletimizin iradesine saygısızlıkta üst bir fazla fazla geçen Cumhuriyet Halk Partisi genel gene baltayı taşa vurmuştur. Dipsiz çelişkilerde bocalayan Cumhuriyet Halk Partisi gafil cüretkarlığıyla yanlışı savunacak basit ve bayağı gerekçelere sığınmayı, devamında bunlarla avunmayı tercih etmiştir. Elbette kendi düşenin ağlamaya, dövünmeye, sızlanmaya hakkı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece Sayın Cumhurbaşkanımızı, sadece meclisimizi değil, esasen Türkiye'yi ve Türk milletini yok saydığı ortadadır.
Partisinin meclis grup toplantısında gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulunan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Gazze'de on binlerce masum sivili katleden İsrail'le ilgili sürpriz bir çıkışa imza attı.
Gazze'deki soykırım ve insani felaket dünyayı ayağa kaldırmıştır. Bilhassa Gazze'ye insani yardım malzemesi götürmek amacıyla yola koyulan küresel Sumud filosu, Siyonist kuşatmayı sarsmış ve uluslararası sularda uğradığı terörist saldırıya rağmen direniş umutlarını kamçılamıştır. Trump'ın Filistin'i tanımak Hamas'a ödüldür de sözleri ön yargılı, basit, bayağı ve bağnazcadır. Hamas terör örgütü değildir. Gerçek manasıyla terör yöntemlerine başvuran haydut devlet İsrail'dir. Hamas ülkesini, vatanını ve milletini savunan bir direniş örgütüdür. Şunu açık yüreklilikle ifade etmek gerekirse İsrail hem insanlığın hem de barış umutlarının düşman odağıdır. Mısır'daki müzakerelerin kesintiye uğraması, İsrail'in savaş, şiddet ve soykırıma devamı halinde artık zora dayalı her türlü askeri seçenek meşru hale gelecektir. İsrail'in durdurulması masa başında olmuyorsa sahada ve silahla yapılması tarihin kırılma anı olarak karşımıza çıkabilecektir.
Terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'dan S D G Y P G'ye çağrı yapmasını isteyen Devlet Bahçeli şöyle devam etti.
Kürt Türk ile Kürt arasına saçılmak istenen emperyalizmin menşeli nifak tohumlarının çürütülmesi, bu kutlu kardeşlik hukukunun arasına dikilmek istenen ayrımcılık bariyerlerinin yıkılıp atılması terörsüz Türkiye hedefinin asıl ve esas amacıdır. Nitekim amaç hasbidir, harbidir, haysiyetlidir ve hakikat temeline dayalıdır. Bakınız, Kürt kardeşlerimizin terörle uzaktan yakından bağ ve bağlantısı yoktur. Farklı saik ve sebeplerle aldanıp kandırılan fakat suça karışmamış, silahlı bir eylemde bulunmamış kim varsa gelip ailesiyle kucaklaşmalıdır. Silah varsa siyaset yoktur. Siyaset olacaksa, siyaset yapılacaksa silahların tamamı yakılmalıdır. Bizim kaybına göz yumacağımız, heba ve israf edeceğimiz tek bir insanımız dahi yoktur. Türkiye Cumhuriyeti haşmetlidir, bunun yanında şefkatlidir. Eğmeden, bükmeden söylemeliyim ki, P K K'nın kurucu önderliği elini taşın altına koymuştur. yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın hitamında P K K on iki Mayıs'ta silah bırakmış ve örgütsel varlığını lağvetmiştir. on bir Temmuz'da bir grup P K K'lı silahlarını yakmıştır. Ne var ki Suriye'nin kuzeydoğusunda tesir alanı bulan S D F ve Y P G henüz silah bırakmamış ve yirmi yedi Şubat İmralı çağrısına riayet etmemiştir. Beklentim şudur: P K K'nın kurucu önderliği S D G'ye, Y P G'ye direkt aynı mahiyet ve muhtevada bir çağrıda bulunarak Şam yönetimiyle imzalanan on Mart tarihli mutabakata uyulmasını istemelidir.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu da toplandı ve Genel Başkan Özgür Özel konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Özgür Özel konuşmasında şu konulara değindi.
Susuyoruz, sabrediyoruz. Aylarca meclise gelinememiş, bir kelime etmemişiz. Yaşa hürmet ediyoruz. Ama dönüp dönüp haksızlıklar yapılıyor. Dönüp dönüp haksızlıklar yapılıyor. Bana söylenenlere sustum. Yuttum. Bir sürü haksızlığı duymazdan geldim. Zaman zaman bazı önemli açıklamaları da kıymetlendirdim. İddianameler yazılsın dendi diye, tutuksuz yargılama esastır diye. Şimdi bugün çıkmış bu meclisin ilk grup toplantısında Sayın Bahçeli aynı aynı prompter'a aynı metni kes kopyala yapıştır atmışlar. Okuyor oradan. Şikayet eden C H P'li, şikayet edilen C H P'li, itirafçılar C H P'li, rüşveti alan C H P'li, veren C H P'li. Külliyen yalan. Soruyorum buradan. Hangi hangi şahitler C H P'liymiş? Gizli tanık dediği, odun isimleriyle Ladinler, Çınarlar söylediği çocuk tacizcisi olan gizli tanık mı C H P'li? Ya da üç kuşak babasından kalan malına mülküne çökülüp de geçmişte A K P'den ihale alıyordu, şimdi İ B B'den almış diye malına çökülen, şimdi de imza atarsan sana bunları geri veririm deyince iftiranamelere imza atan iş adamları mı C H P'li? Ya da ya da insanları çoluğuyla çocuğuyla tehdit eden, bu imzayı atmazsan evladının yüzünü yirmi yıl göremezsin diyen, seksen yaşında anasından beş yüz kilometre öteye evlatları yollayan, hasta yirmi altı yaşındaki çocuğu hücreye tıkıp babasına at artık imzayı çıkar oğlunu diyen, kendini itirafname imzalamaya çağırıp yoldayken karısını, eşini gözaltına alıp onun çıkması senin atacağın imzaya bağlı diyenlerin kurduğu kumpasın ne tarafı C H P'li? Hadi bakalım. Bir daha, bir daha duyduğum anda hırsız C H P'li, bilmem ne C H P'li anlatacağım kimler hangi suç örgütleriyle birer birer ilişkili. Bu yüzden buradan sonra gösterdiğimiz sabrı, Gösterdiğimiz sabrı, anlayışı, yaşa saygıyı, Türkiye'nin içinden geçtiği kritik süreçte üzerimize düşen, hep birimizin üstüne düşen görevi, bundan dolayı duyup da duymadığımızı, sustukça sustuğumuzun sonunda geldiğiniz nokta, sağlık dilediğimiz grup toplantısında çıktığınız ilk kürsüde arkadaşlarımın haysiyetiyle oynayan, hak etmediğimi duyaran, hak ettiğini duyacak bundan sonra.
Değerli seyirciler, şimdi Ankara'ya gidelim efendim. Ankara'da Milli Eğitim Bakanı Sayın Tekin bir toplantıya, bir sergi açılışına katıldı ve o toplantıda, sergi açılışında kendileri yeni dönemde uygulanmaya konulması planlanan eğitim öğretim sistemindeki yıl değişikliğiyle, örneğin iki artı ikilik liselerde eğitim öğretime geçilebilir ya da üç artı birlik sisteme geçilebilir. Yani bir öğrenci liseden iki yılda mezun olmak isterse mezun olacak. Sonrasında da mesleki eğitime yönlendirilecek ya da üç yıl okuduktan sonra mezun olabilecek. İsterse bir yıl daha okuyabilecek. Böyle bir sistem önümüzdeki süreçte getirilmeye çalışılıyor. Bu sistemle ilgili olarak Sayın Bakan her şeyi düşünüyoruz, planlıyoruz dedi. E, gerekli yerlere de tabii ki meclise de böyle bir öneriyi sunacağız dedi. Kabul ederse e, uygulamaya konulacak dedi. Aynı zamanda Sayın Bakan mesleki eğitime de değindi. Ayrıca e, Milli Eğitim Akademisi'nin bu yılki çalışmalarına da değindi. Bir de tabii eğitimde, öğretimde bir anlayış değişikliğine ihtiyaç olduğunu dile getirdi.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, eğitim öğretim süresinin azalacağı iddialarına ilişkin bunu karar mekanizmalarıyla tartışacağız, meclisin takdirine göre sonuç ortaya çıkar dedi. Eğitim Bir Sen'in düzenlediği Eğitimden Bir Kare Fotoğraf Yarışması'nın ödül törenine katılan Bakan Tekin, insan hakları ve barışın eğitim sisteminin merkezinde yer alması gerektiğini vurguladı.
Asli misyonumuzu ihmal etmeye başladık. Eğer biz asli misyonumuz olan insan haklarını, barışı, demokrasiyi, temel hak ve hürriyetleri önceleseydik, bugün dünyada savaşlar, bugün dünyada İsrail'in uyguladığı vahşete karşı Büyük bir sessizlik olmazdı. Demek ki biz asli işlevimize geri dönmek durumundayız. Onu ihmal etmeden eğitim öğretim sistemlerimizi buna göre dizayn etmek durumundayız.
Bakan Tekin, eğitim süresiyle ilgili modelin tüm yönleriyle değerlendirildiğini ve detaylı bildirmenin ilerleyen dönemde yapılacağını ifade etti.
E, mekanizmalarıyla tartışacağız. E, ondan sonra da parlamentoya yönde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, takdirine göre bir sonuç ortaya çıkar ama biz bütün parametreleri dikkate alan, kamuoyundaki bütün tartışmaları değerlendiren e, bir çalışmayı tamamladık. Artık bundan sonrası e, modelle ilgili detaylı bilgilendirmeyi uygun bir zamanda yapacağız.
Eğitim Akademisi ile olan ilgili güncel son olarak evet, onunla ilgili şu e, yeni yılda derslerin başlayacağını söylediniz.
Milli Eğitim Akademisi ile ilgili.
Kontenjanlar ile ilgili bir
Şöyle, şimdi biliyorsunuz bir Eylül iki bin yirmi beş itibariyle e, Eğitim, Milli Eğitim Akademisi artık e, fiilen ve resmen çalışıyor. E, öğretmen istihdamı ile ilgili süreç A G S Temmuz ayında yapıldı. E, tahmin ediyorum yirmi dört Kasım itibariyle son K P S S ile e, K P S S artı mülakatla son atamalarımızı yirmi dört Kasım tarihi itibariyle yapmış olacağız. Atamalar sonrasında normlar tekrar güncellenir. Ondan sonra da A G S kontenjanlarını biz tahmin ediyorum Aralık ayı içerisinde ilan ederiz. Ee, yeni yıldan itibaren de Milli Eğitim Akademisi e, öğretmen adayı arkadaşlarımızla eğitim öğretime başlar.
Mersin Valisi Sayın Atilla Toros bugün Mersin'de iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayıyla ilgili asayiş verilerini paylaştı. Mersin Valisi Atilla Toros, iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayına ait asayiş verilerini kamuoyuyla paylaştı. Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı önünde düzenlenen toplantıya Mersin Valisi Atilla Toros'un yanı sıra Vali Yardımcısı Mehmet Yavuz, İl Emniyet Müdürü İdris Yılmaz, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ercan Atasoy, Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanı Tuğamiral Gökmen Gücüyen katıldı.
Paylaşacağımız veriler, ilimizin asayişine ilişkin paylaşacağımız bu veriler, ilimizin huzur ve güvenliği için suçla mücadelemizdeki kararlılığımızı yansıtmaktadır. Sevgili Mersinliler, yasa dışı yapılara, organize suç şebekelerine, şehir eşkıyalarına, dolandırıcılara, zehir tacirlerine, göçmen kaçakçılarına, kısaca huzur ve güvenliğimize kasteden her türlü suç odağına karşı caydırıcı, etkili ve kesintisiz bir mücadele yürütüyoruz. Bu anlayışla sahada sürekli varlık gösteriyor, önleyici tedbirler alıyor, suçun oluşması halinde ise hızlı bir şekilde müdahalede bulunuyor ve huzuru daim kılmaya gayret gösteriyoruz.
Kıymetli basın mensupları, değerli Mersinliler, kişilere karşı işlenen suçlarla mücadelede alınan önleyici tedbirlerin ve sahadaki hızlı ve etkili müdahalenin olumlu sonuçlarını görüyoruz. Nitekim bu yılın ilk dokuz ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre kişilere karşı işlenen on önemli suçun tamamında azalma sağlanmış, bu suç grubunda yüzde on üç nokta üç oranında bir düşüş kaydedilmiştir. Mal varlığına karşı işlenen suçlar grubunda yer alan dokuz önemli suçun tamamında azalma sağlanması, bu gruptaki suç oranının yüzde otuz bir gerilemiş olması, aydınlatma oranının yüzde doksan üç nokta dörde ulaşması başarımızı net bir şekilde ortaya koymaktadır. Kıymetli Mersinliler, bu yılın ilk dokuz ayında çeşitli suçlardan haklarında kesinleşmiş hapis cezası bulunması nedeniyle aranan üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz kişi yakalanarak adalete teslim edilmiştir. Şunu açıkça ifade etmek isterim ki, hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunması nedeniyle aranan tüm şahısları yakalayıp adli mercilere teslim edene kadar mücadelemizi kararlılıkla devam ettireceğiz. Sadece yasa ihlali olarak değil, toplumsal huzurumuza yönelik ciddi bir tehdit unsuru olarak gördüğümüz ruhsatsız silah taşıyanlara ve silah kaçakçılarına karşı mücadelemizi aralıksız sürdürüyoruz. Yılın ilk dokuz ayında düzenlenen operasyonlarda ele geçirilen bin sekiz yüz on dokuz silah, haklarında işlem yapılan iki bin iki yüz kişi bu mücadelemizin başarısını yansıtmaktadır. Hiçbir suçun cezasız kalmaması için organize suç şebekelerine yönelik yürüttüğümüz mücadele kararlılıkla devam ediyor. Bu dönemde düzenlenen elli dört operasyonda gözaltına alınan iki yüz altı şahıstan seksen üçü tutuklanmış, altmış yedisi hakkında adli kontrol tedbiri uygulanmıştır. Tefeciliğe karşı düzenlenen altmış beş operasyonda gözaltına alınan yüz doksan beş şahıstan elli biri tutuklanmış, otuzu hakkında adli kontrol tedbiri uygulanmıştır. Biz suçla mücadelemize azim ve kararlılıkla devam edeceğiz. Değerli Mersinliler, başta gençlerimiz olmak üzere milletimizin geleceğini hedef alan uyuşturucu tehdidine karşı amansız bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelemiz toplumların temelini sarsan ve bir insanlık suçu olan uyuşturucudan tüm vatandaşlarımızı korumak. Bu kararlı mücadelemizle zehir tacirlerine göz açtırmıyor, evlatlarımızın hayatlarını karartmalarına fırsat tanımıyoruz. Bir yandan uyuşturucu imal ve ticareti yapan suç odaklarıyla yoğun bir mücadele veriyor, diğer yandan da toplumumuzun tüm kesimlerine yönelik eğitim ve bilinçlendirme programları yürütüyoruz.
Kıymetli hemşerilerimiz, sadece bireysel değil, toplumsal bir tehdit olarak gördüğümüz yasa dışı bahis ve siber dolandırıcılık suçlarına karşı kararlı bir mücadele veriyoruz. Bu yılın ilk dokuz ayında siber devriyelerimiz suç unsuru tespit edilen üç bin üç yüz kırk dokuz hesap ya da şahıs hakkında işlem yapmıştır. Siber suçlara yönelik düzenlenen elli dokuz operasyonda gözaltına alınan altı yüz yetmiş altı şahıstan üç yüz altmış üçü tutuklandı. Çok kıymetli Mersinliler, trafikte sıfır can kaybı hedefine ulaşma ve trafiğin düzen ve güven içerisinde akışını sağlama noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu yılın ilk dokuz ayında denetlenen araç sayısı dört milyon üç yüz dokuz bin altı yüz kırk dörde, denetlenen motosiklet sayısı da beş yüz on dokuz bine ulaşmıştır. Bunun yanında trafik güvenliğini hiçe sayan, trafikte şehir eşkıyası gibi hareket edenlere de asla fırsat vermeyeceğiz. Değerli Mersinliler, ilimizde yasal kalış hakkı bulunan yüz doksan dört bin yedi yüz elli dokuz yabancı bulunmaktadır. Bunların yüz elli dört bin yedi yüz otuz üçü geçici koruma altındaki Suriyeliler, otuz sekiz bin dört yüz doksan yedisi ikamet izinliler ve bin beş yüz yirmi dokuzu uluslararası koruma kapsamındaki yabancılardır. Göçmen kaçakçılığı organizatörlerine karşı düzenlenen kırk yedi operasyonla gözaltına alınan yetmiş yedi kişi hakkında adli işlem tesis edilmiştir. Kıymetli Mersinliler, Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığımız Mavi Vatan'da güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Bu vesileyle bu mücadelede gece gündüz demeden canla başla çalışan tüm güvenlik güçlerimizi yürekten kutluyorum.
Efendim bugün sabah saatlerinde Mersin'in Erdemli ilçesinden üzücü bir haber geldi. Bir işçi minibüsü devrildi, şarampole yuvarlandı. Kazada dört işçi hayatını kaybetti, on dört işçi de yaralandı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde tarım işçilerini taşıyan minibüs şarampole devrildi. Kazada dört kişi hayatını kaybetti. on dört yaralı hastanelere sevk edildi. Cemal K. idaresindeki minibüs ilçe merkezine doğru seyrettiği sırada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle şarampole uçtu. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Kazada dört işçi kaza yerinde hayatını kaybetti. Yaralı olarak hastaneye kaldırılan on dört işçinin tedavileri devam ediyor. Mersin Valisi Atilla Toros olay yerine giderek kaza hakkında bilgi aldı. Vali Toros şu bilgileri verdi.
Öncelikle başımız sağ olsun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Maalesef sabah altı kırk sularında Erdemli ilçemize bağlı Sarıkaya Mahallesi Arkıt mevkiinde bir trafik kazası meydana geldi. Tarım işçilerimizi, vatandaşlarımızı sabah taşıyan bir minibüs araç yaklaşık on metrelik bir mesafeden aşağı yuvarlanmış oldu. Maalesef ifade etmek istiyorum ki dört tane vatandaşımız olay yerinde vefat etti. on dört vatandaşımız da Erdemli'deki hastanelere ve merkezdeki bulunan şehir hastanesi dahil hastanelerimize sevk edildi. Onların durumlarını da yakından takip ediyoruz. Vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabır diliyorum. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Çünkü bizim açımızdan son derece üzücü bir kaza oldu. Tekrar başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin diyorum. Sağ olun.
Efendim kameralarımızı Tarsus'a çeviriyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin tarımsal destekleme programları çerçevesinde dağıtım töreni gerçekleştirilecek. Törene Vahap Seçer de katılıyor.
Öncelikle sizlerle bir telgrafımızı paylaşmak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu çalışmaları için Ankara'da bulunmam nedeniyle mısır flake, nergis soğanı, güneş paneli ve sıvı gübre dağıtım törenine, töreninde aranızda bulunamıyorum. Kırsal kalkınmayı önceleyen, üretimi ve üreticiyi destekleyen, bu değerli projeye öncülük eden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i ve emeği geçen tüm ekip arkadaşlarını içtenlikle kutluyorum. Üreticilerimize bereketli bir dönem diliyor. Tüm katılımcılara selam ve sevgilerimi iletiyorum. Saygılarımla Gülcan Kış, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili. Kıymetli misafirler, ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Güneş Paneli Desteği projemizden faydalanan yetiştiricimiz